Yeah. Oh, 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 shit. Ah, ah.
Yo, Skrill, drop it hard.
Bugün M R L Y ekibiyle birlikte toplandık. Evet, ilk başta kim var hemen bakalım. Heh, Joseph.
İlk başta
He, söyle kardeşim. Buyur.
kardeşim ben mister L'nin uzaydaki koluyum.
He.
NASA'nın eğitiminde geldik buraya. Öyle.
Tamam, siktir git. Evet, burada pembe arabasıyla değişik bir kombiniyle Şeyma var.
Ben,
Evet Şeyma. Ne söyleyeceksin?
ben de ben de kadın kolları başkanıyım.
He? Evet, oylarınızı verin. Buraya geçelim.
Öyle.
Kardeşim bu tip ne lan?
Biz de böyle.
Evet, kendini tanıt bakayım.
Ben e, namı değer Deli Limityok. E, Deli Venom'un kardeşi.
He he.
Kardeşiyim işte.
Prim kasma lan.
<laughs>
Evet, burada oy bu kim lan?
Şaka yaptım dinge. Siktir git.
Evet.
Petro. Alpçim.
Ben Alp, namı değer Pedro Garcias. Bu grubun keskin nişancısıyım.
Güzel, kapıları da açmışsın. Hadi bakayım. Evet, burada Sinan Reis var. Pompalıyı çekmiş eline. Sinan, sen ne söylemek istersin?
Merhabalar, ben namıdiğer Engineer. Burayı tekrardan baştan yaratmaya geldim.
Survivor
Yarım kalan hikayemin başrolü olmaya geliyorum.
mı lan burası? <laughs> Evet, burada mor saçlarıyla, beyaz yırtık pantolonuyla Ankara bebesi,
Ankara bebesiyim, hiç peşinden koşamam.
kızların tatlı rüyası Mert kardeşimiz var.
Se Selamünaleyküm.
Mert'cim, aleykümselam baba.
Ee, ilk öncelikle e, Kestane Bandı'nın diyarı Zonguldak'tan herkese merhabalar. Ee, bu grubun Ankaralı bebesiyim ben. Arabamın şekli her zaman bu şekilde olacak.
Teşekkür ediyoruz. Burada maşallah deri taytla, kısa saçla, neydi lan o kafes dövüşçülerin adı?
<laughs>
L Y Merve. Evet Merve, sen ne söylemek istersin?
Evet, ben de ben de bir mafya babasının serseri kızıyım.
Bu işte ben kralım. Siz dinleyin ben yazarım. Hiç fark etmiyor ayranım.
Evet, tam da o tipi var yani zaten.
Var.
En sonda Lazlı, Laz, Rize, Samsun, Giresun. Kanka nereliydin Yusuf?
Trabzon kanka.
Kanka Trabzonluların burnu uzun oluyormuş, doğru mu?
Çoğunlukla Karadenizlerin hepsi.
Takım elbiseni beğendim. Sen ne söylemek istersin?
Ben ne diyeyim? Ben de namı değer ofli.
Ça- Çay var mı çay?
Ha, olmam mı? Yeter ki iste.
Gir içeri gir.
Miraç güzelmiş lan araban.
Arabamın amına koyayım.
Ya bana değil, bana değil. Adamlara vuracağım, morlara vuracaksın.
Yanlış oldu.
Altıma giriyor lan Miraç, şuraya bak.
Junior.
Küçük enişteyi parçalamışlar.
Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Birbirimize niye vuruyoruz acaba?
Bana vurmaman lazım Şeyma. Ben yavaşım zaten.
Şu Miraç'a çakın bir tane de amele sümüğü gibi fırlasın ya.
Ben çakamıyorum kanka.
<laughs> Baksana. <laughs> Arabasına baktıkça gülme krizi geliyor. Küçük çocuk olur ya halayda, beni de alın beni de alın diye. <laughs> Bak bak şu an o tip var.
vur, vur, Vur vur vur. Vur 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 vur.
Gider arkaya atarım, yine vermem bunu.
Öldükten sonra. Bir üç dakika sonra hatırlatırım.
Aynen.
Bak yardım edecek sana o.
You want to play? Let's play.
Bir tane düştü.
Kör.
Lan.
Kör attım.
Öldü Cypher.
Bende mavi var.
Bende Fatih Ghost var.
Fatih mi? Neredesin?
Ne Fatih mi?
<laughs> Çakma Fatih Kos. Ulan var ya.
Satma lan.
Vatan abi ya.
Şimdi midden oynaman lazım. Her iki tarafa bıçak atacaksın.
Amına koyayım, ben Cüneyt Arkın mıyım lan? Oradan oraya zıplayacağım.
Kanka bıçağı yukarıdan atabiliyorsun yalnız. Haritanın üstü açık ya. Tamam, şimdi boruya bakan var mı? Yiğit konuş da kardeşim, yönle şey yap da biraz kaptanlık mı yapacaksın, ne yapacaksın yap da. Görüşürüz Osman. Haydi Yiğit.
Tamam tüp bende Avenger. Kanka sen de mide bak, buradan bak. Ölme ama.
ben Bakarım Ben, ben bakarım
Tamam. Ben B'deyim.
Tamam o zaman tüp.
iki A yapın.
iki A yapıyorum ben, mid, tüpe bak.
Oyunda kimse oyun şeyi yok biliyor musun? B'deyim dedim, kimse demedi A'dasın diye.
Var mı lan biri?
A'da düştü.
Spike burada düştü. Lanet olsun dostum. Lanet olsun dostum.
Göster o küçük kelleni bana. He, Spike aldı kaçtı.
Vay orospu.
Lanet olsun dostum. Çamburu görünce geri kaçtılar.
Seni asayım mı?
Ananı sikeyim. Dur Şeyma.
Bak buradan kurtulmaya çalışıyorsun. Space'te. Ay şey sağ klik. Sol klikte. Bak şimdi hazır mısın?
Ananı sikeyim. Eren gel.
Abi çırpın çırpın.
Aa, şey Çırpınamıyor, tek kişi kal.
Nasıl çırpınayım lan?
Yiğit abi koşma koşma, bu duyuyor seni.
Vallahi mı?
Duyuyordur kesin. Az bir şey yaklaşınca.
Yok. Evet, belirli bir mesafe duymuyor.
Ananı sikeyim.
<laughs> Çok sarıyor.
Dur, oyun alt tap oldu, alt tap oldu. Vallahi alt tap oldu, yemin ediyorum.
Ben vurmuyorum zaten, sadece kovalıyorum.
Zaten sarışın belli.
Yavrum gezdim de geldim o gavur memleketlerine.
Hmm. Biz de gezdik de. Ben mülteci olarak İtalya'da kalıyordum. on beş yaşındaydım. Kayboldum.
<laughs> Mülteci olarak gitti.
<laughs> Kayboldum lan İtalya'da.
Yani İtalya'da mülteci olmak bile güzel bence. <laughs>